Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Farming on altı videosu çekiyoruz. İlk bir güzel gene bir paramızı yapalım. Arkadaşlar. Sonrasında yani bir şeyler yapacağız. Bir dakika. Bir sessiz yere geçmem lazım. Evet arkadaşlar, sessiz bir yere geçtim. Şimdi böyle biraz şey yapacağım. İnşallah güzel bir video olur. Ve başka ne oyun istiyorsanız hepsini söyleyebilirsiniz. Hep yükleyip oynarım. Ee, yorum like yapmayı unutmayın. Abone olun. Her gün iki, iki tane, iki üç tane video atmaya çalışacağım. Takipte kalın. Bu oyun kolay ya. Farming on sekiz biraz daha iyi de işte para hilesi yapılmıyor. Evet, şimdi çıkalım, gene gidelim. Saat bitse. Evet arkadaşlar, altı milyon kazanıldı. Uçar da böyle arkasında bir şeyde yapabilse. Evet, bir tane de uçar de satılsak. Ya şunu, şunu satmayayım ya. Sat oğlum, bu ne ya? Küçük makine. Bana büyük lazım, büyük. Küçüklerle işim olmaz. Şimdi en çok yapacağım şey buğday kesimi olacak. Öncelikle büyük traktör alak. Ne olsun? Leonard olsun.
John Deere olsun. Yani traktör önemli. İyi ya, bu kadar traktör yeter. İkisinden de yedişer tane. Sonrasında büyük kaç tane? Dört tane. Bunlara da bir tane uc alalım yani kesmek için. Onun markası ne onlar? Bunlar alacağız. Dört tane. Tamam. Birer tane de böyle makinesi alırsak fazla takarız. Kasa önemli. Kasasız olmaz. Evet. Diyoruz ki almayı unutmayalım. Para kazanmayı istemiyorum. Bir en az biraz daha para yapmam lazım. Ve beş dakikada videoyu bırakacağım. Yani arkadaşlar. Ha. Evet. Evet, şimdi kasa alacağız. Bir tane tır alacağız da tırı sonra alırız. Atlasla. Sınava tankeri yaktı. Ha, yer kalmadı. Tamam. Bir çargı yerine sokayım. Sat gitsin amına. Tövbe estağfurullah arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere.